Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün evde balon patlatacağız. İhtiyacınız olan bir tane klasik bir balon, bir tane kürdan. Eğer korkmuyorsanız siz iğneyle patlatabilirsiniz ama ben çok korktuğum için iğneyle patlatamam. Arkadaşlar, yani her türlü deneyi yapacağım. Arkadaşlar, ben bir kere balon patlatmıştım, yani ödüm koptu. Her yer sıçradı. Biraz uzakta patlatacağım. Oğlum sen şurada dur. İnşallah telefonda gelmez. Ya korkmuyor da değil yani. Kürdan. Kürdan. Kürdandan kollarımı tutamaz o kırları. Kürdan sekiyor. Ay. Korkuyorum. Kürdan ne yaptı? Kürdandan. Eğer kürdan kaybolursa o şarkı söyleyerek kürdanı bulabilir. Kürdandan kolları var. Oo, üstüme geldi. Arkadaşlar şimdi gerçekten patlatıyorum. Artık bir dakikadır. Bismillah. Korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Yok, patlatamam. Bana bir şey oldu. Kalp krizi geçireceğim. Balon çok şey. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şimdi bu birinin balonu ben de kaç bir aydır duruyor. Şöyle yapacağım. Bakın şimdi. Şurada bir tane şey var şöyle. Onu çıkartacağım. Çünkü o çok tehlikeli gibi gözüküyor. Onu çıkartıp normal biraz daha indirip şişireceğim. Öyle daha güzel olur. Hem korkmam da çok da. Tada! Oha arkadaşlar böyle kaldı. Gevşe. Patlıyormuş. Bismillah. Öyle çok zor patlar dedim. Şöyle şöyle yapayım. Şuradan tokayla bağlayayım.
Attım güzel düğümümü. Attım. Şimdi artık korkmam, inik şöyle. Yok o. Bismillahirrahmanirrahim. Oha! Kanka böyle duvara yapıştı bu. Elim acıdı ama. Ama elim iyi. Böyle yapıştı kaldı buraya. Ama korkmadan işi başarabildik mi? Başarabildik. Şimdi bir daha balonum olmadığı için böyle duvara yapışan şeyi alıyorum böyle. Şimdi bunu arkadaşlar ağzımıza alıp hiç yere değmedi yani dışarıda. Lan bu ne? Böyle patlatıyorduk, hatırlıyor musun ya? Ben bunu çok küçüklüğümde yapıyordum. Ben kanalı şeyde kapatacağım. Her şey şimdi bu küçük olanı patlatacağız. <laughs> Bundan daha çok ses çıktı pik diye. İkinci balona geçelim. Yuh Mila. Çocuk kapıyı açıp girdi ya. Bravo diyoruz. Alabilir miyim? Evet kona bırak oğlum onlara. Kona kedim de konu koydu. Ben kapıyı kapatıp geliyorum, bekle. Ya bırak. Bak kamera.
Canım kedi. Güzel kedi. Bari bırak. Şimdi 6 dakika olmuş. En son bunu da yapalım, sonra bırakalım. Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar, böyle küçük bir şey oldu şimdi. Yeme onlara. Oo, elime battı. Sağ elime uymuyormuş. İlla kulağın içinde patlatayım mı? Lan patlasana. Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Bay bay. Bay bay de. <laughs> Bay bay de. Bay bay de. Ah dedi.